Oturursun bırak. Bu kim? Buranın sahibi kim?
Buranın sahibi şu çocuk. Beyazlı var ya. Onun kapısındayız yani, rahat olabilirsin. Yabancı yok.
Hiç rahat olmuyorum. Sen rahat olabilirsin ama ben rahat değilim.
Ya vallahi.
Anası mı çıkacak, babası mı çıkacak?
Kimse yok orada ya.
Köye gitmişler.
Yıkılıyor ya bu ev.
Gençler, bir şey soracağım. Hepinize ama. Sormak istediğiniz bir şey varsa bir sor.
Ya bu Türkiye'nin hali ne olacak abi ya?
Cevabı almak istediğiniz bir şey varsa ananda var.
<laughs>
<laughs>
Ayık kafayla söyleseydin, ayık kafayla bu lafı söyleseydin.
Özler miydin beni?
<laughs>
Tayyip'in hali ne olacak abi böyle diyor.
Direkt topuktan. Direkt topuktan. Bang bang. Sıkmayalım mı yeğenim?
Yok mu ya? Sen beni bir gör.
Karslıdır bu ha.
Ben de Karslıyım. Tamam mı? Ha.
Ben Irak.
Ben Irak'tan azıcık aşağıdayım.
Gözden Irak.
Onun için sen beni vuracaksın, bakacağız. Hangisini şeye bakacağız. Sendeki 9.65'lik mi? Yok.
Smith Wesson.
9.65'lik olmaz ki.
Doçka da doçka.
Smith Wesson. Smith Wesson. Ting ting. Smith Wesson.
Hiç kullanır mı? Bir tanesini kullanır mı?
Kullandım tabii. Rus ruleti oynadım ben. Çık.
Yok oğlum. Ben Rus ruleti kullanırım. Yok. Ben sadece vuracak insanı kullanırım. Hiçbir zaman hata yapmam. Hakikaten hata yapmam. Samimi söylüyorum, hata yapmadan kullanırım. Beyninden uyur.